Günaydınlar, nasılsınız? Ben iyiyim, şu an hazırlandım. Bugün günlerden pazartesi, ben yine haftalık vloguma başladım. Hazırlandım falan ama tabii bu haftalık vlogda bu kadar detay şey çekmiyorum. Gün içerisindeki akışımı sizinle paylaşacağım. Şimdi Sezer kahvaltısını yaptı gitti. Ben de kendime bir şeyler hazırlamıştım. Ben de şimdi kahvaltımı yapacağım ve okula geçeceğim. Hatta şu an geç bile kalmış olabilirim. Şöyle... Çok enerjisim. Yani sabah hazırlanırken şeyi düşündüm. Biz haftanın her günü nasıl okula gidiyormuşuz? Yani sabahın 6'sında kalkıyordum. 7'de servis geliyordu. Servise biniyordum. İşte okul ve 3'e kadar okuldasın. Nasıl yani? Ve o yetmezmiş gibi. Gerçi bu sonrasında üniversite zamanında oldu ama ben cumartesi pazar günleri de bir de kursa gidiyordum. Yine saat 9'da bitiyordu. Akşam 5 başlıyordu. 9'da başlıyordu. Akşam 5'te bitiyordu falan. Değil mi? Nasıl bir enerji? Yani şu an asla asla böyle kendimi kaldırayım da bir şeyler hazırlayayım da kursa gideyim yani. Olmuyor. Geçen hafta beni birazcık yordu. Bu hafta da bakın, bu hafta daha da hareketli geçecek. Bu hafta salıdan itibaren kursa gitmiyorum. Ama nereye gidiyorum? Onu da göreceğiz. Göstereceğim size. Oh, sonunda çıkabildim evden. Bugün o kadar çok işim var ki kursun başlamasına da şu an 10 dakika var. Yüksek ihtimal birazcık geç kalacağım. Öyle. Elime de şu suluğu aldım çünkü Sezer suluğumu kırdı. Yanlışlıkla kırdı canım kocam. Ayağa çarptı. O da cam bir suluktu ve kırıldı. Ben de mecbur şu spor salonunun verdiği suluğu aldım yanıma. Aa, ne oluyor buraya be? Evet millet, ben dersten çıktım. Saat şu an 12.30. Bizim okulun yolunun üstünde Zeman diye bir mağaza var. Bu taraflarda olanlar bilirler bu Zeman'ı. Yani Türkiye'deki neresi gibi desem bilmiyorum. Türkiye'de de Teddy vardı mesela. Oraya benzetiyorum.
Her şey var içinde. İşte giyimden tutun mutfak malzemesine kadar, ne bileyim incik cincik tarağa kadar falan her şey var. Yolumun üstünde olması kötü oldu. <laughs> Hiçbir şey almasam bile bir girip gezmeyi seviyorum orayı. Şimdi oradan çıktım. Oraya girdim, çıktım. Eve gidiyorum hızlı hızlı. O kadar çok evde yapılacak iş var ki. Çünkü çarşamba günü biz yola çıkıyoruz. Dediğim gibi sabah söyledim. Bu hafta benim için çok yoğun olacak. Yarın akşam da Fransızca kursum başlıyor. Sabah İngilizceye gideceğim. Akşam Fransızca kursuna gideceğim. Ve o yüzden yarın tüm günüm full olmuş olacak. Yani yemeğimi bile şimdiden, yarının yemeğini bile şimdiden hazır edeceğim. Ve yarına çok bir iş bırakmayacağım. Sadece hani yolda yanıma alacağım bir çanta hazırlayacağım. O yüzden bugün çok fazla işim var. Yani yemek yapmam lazım, ütü yapmam lazım, evi derin temizliğe girişemem ama evi bir detaylıca temizlemem lazım. O yüzden hızlı hızlı eve gidiyorum. Şimdi sizi şuraya bir koydum ve şöyle bir karar verdim. Bir yandan makineye çamaşır attım. Onlar çalışıyor. Makineleri, şeyleri, eşyaları döktüm. Şimdi bugün bütün gün evde olmaya karar verdiğim için, evle ilgili iş temizlikleri yapacağım için saçıma dedim ki bir işe başlamadan önce bakım maskesi süreyim. Çünkü saçlarım aşırı derecede kurudu uçları gördüğünüz gibi. Bunları inşallah Türkiye'ye gidince bir hallettireceğim. Ve benim geçen seneden yanımda getirdiğim bu HC Care'ın saç maskesi. Bu maskeyi hem saç yağı pardon, bu saç yağını hem bitireyim dedim hem de saç uçlarıma, boylarıma, şöyle diplerime bir süreyim dedim. Akşam bütün gün evde olacağım için akşam bunu şey yaparım saçımdan. Ya normalde sürünce yok 40 dakika, 50 dakika, bilmem kaç dakika bekleyin falan diyorlar ama ben böyle saç yağlarını sürünce valla tüm gün bekletiyorum. Hatta Türkiye'deyken bunu geceden sürüyordum, sabah yıkıyordum falan. Biraz arındırması evet zor ama onda da bilmiyorum yani bol bol köpükleyince çıkıyor, yapacak bir şey yok. Beni bir süre bu saçla idare edin lütfen. Şimdi dün bugün yaparım diye şey almıştım. Şöyle wraplerden almıştım. Sezer tavuk almıştı, fajita mı aldı, kuşburnu mu onu bilmiyorum, ona bir bakayım.
O da bilmiyor galiba. Uzun bir şeylerden almış. Tavuk, işte kapya biber, ondan sonra bol baharat, şöyle soslu moslu bir şeyler yapıp akşama onu dürüm döner şeklinde yeriz diye düşünüyorum. Çünkü dolabı boşaltmaya çalışıyorum. Bizim yarın son. Yarından sonra birkaç gün yokuz. Yani uzun bir süre değil. Sadece o hafta olmayacağız. Birkaç gün yokuz. Ondan sebep dolapta bir şeyler kalsın, bozulsun istemiyorum. Bunları halledeceğim şimdi. Siz de bana eşlik edebilirsiniz isterseniz. Ben de buraya gelince bir şeyin çöpe gitme korkusu başladı. Yani herhalde evde iki kişiyiz diye çok fazla yemek ayarını böyle tutturamıyorum. Ya çok oluyor ya az oluyor falan. Çöpe gitmesin gitmesin korkusu başladı. O yüzden her şeyi buzluğa atıyorum. Yani elimde olsa şuraya bir tane ayrı bir buzluk dolabı alırım. Şimdi kapya biberlerim vardı. Birazdan tavuk yapıyorum. Tavuğun içine koyacaklarımı ekledim, koydum. Kalanını da böyle buzluk poşetlerine küp küp kestim. Döndüğümde bunları yemeklerde kullanacağım. Evet, dün Sezer'le biz burada içli köfte yaptık. Allah'ım korkunçtu. Korkunçtu. İçli köfteyi ilk kez yapmıyoruz. Aslında geçen aylarda yine yapmıştık ve böyle mükemmel bir tarifti. O tarifi ben evde böyle mesela irmik yoktu. İşte irmik yerine ne koyabilirim falan filan böyle kendim birazcık uyarlayarak yaptım. Yani uyarlamadım. Aslında içine konulan her malzeme aynı. Oranlarını kendim sadece tutturdum ve çok güzel bir ölçüde olmuştu. Hiç zorlanmadan yapmıştık. Şimdi evde bütün malzeme tam. Açtım herhangi bir en çok beğeni alan içli köfte tarifini ve tutmadı. Ve benim o içli köftem hamur oldu. Yani o hamuru size anlatamam. <laughs> Sezer gördü. Sezer diyor ki tarhana gibi olmuş falan, yani çok böyle hamur, yapışık bir hamur oldu. Çünkü şöyle, ben içli köfte için bir bulgur türü almıştım. Seferi kitel mi, kitel sefer mi? Yani içli köftenin bulgurunun adı öyle geçiyor. O bulgura da yani o kadar su koymamak lazımmış. Hani tarifte yazan normal bulgur için olan su, benim koyduğum su çok fazla su. Bir de o seferi kitel şeyine yanlış diyor olabilirim adını. O bulgura soğuk su, biraz daha yani ılık bir su koymak lazımmış. Ben direkt kaynamış suyu koydum. O birazcık felaket bir şey oldu. Sonrasında ikinci hamuru yaptık. Bu sefer oldu. Ya hamur yoğurma makinesiyle yoğurdum. Dedim herhalde o da iyi yoğuramadı. Tuttu. Aynı eski yaptığımız gibi oldu. Güzel oldu. Doldurduk. Onları buzluğumuza koyduk. Buzluğa birkaç bir şey daha koydum ben. Ne yaptım daha? Sarma sarmıştım. Sarmaları koydum. İçli köfteyi koydum. Buzluğa daha ne koydum? Bakliyat haşlayıp koymuştum. Onlar duruyor, direkt çıkartıp yaparım diye kuru bakliyatlar.
Böyle sigara böreği yaptım. Onları koydum. Çünkü biz bu haftadan sonra gidip geldikten sonra önümüzdeki hafta kuzenlerim Almanya'dan misafirlerim geliyor. Kuzenim eşiyle birlikte geliyor. O yüzden dolapta bir şeyler hazır olsun istedim. Burada böyle hani gezdiğimizde geldiğimizde hemen dolaptan çıkartıp yapalım, yorgun yorgun çok böyle yemek çeşidiyle uğraşmayalım diye. Onların geleceği günde salatalar yapıp onları vakumlayacağım. Vakumlu şeylere, kaselere. Onlar da bozulmaz. Salatalar da taze durur. Böyle bir şey düşündüm. Tabii ki onun haricinde menüm hazır. Geldiklerinde bir Ali Nazik yapmayı düşünüyorum. Hünkar Beğendi ya da Ali Nazik, ikisinden birisi olabilir. Pirinç pilavı, işte salata, çorba. Çorbayı da bilmiyorum, mantar çorbası olabilir. Öyle bir menü düşündüm kafamda. Herkese günaydınlar. Bugün günlerden salı. Ben giyindim. Kursa gidiyorum. Hava bugün böyle. Her an yağdı yağacak. Dün hoca birkaç tane ödev vermişti. Bir tanesini aklımda tuttum. Bir tanesini deftere yazdım. Bir ödev daha var. Dün hiç hani böyle gelmiyor aklıma. Sezer'e diyorum bir şeyler vardı ama bu sabah şimdi hazırlandım, tam evden çıkıyorum. Ödev aklıma geldi. Bonjour. Oo, Fransızca bir soru geldi kadından. Burası ücretsiz park yeri mi dedi. Oui dedim. İnşallah öyledir. <laughs> Türklerin bilmiyorum deme huyu yok. <laughs> Bilmiyorum burada da demedim. Neyse. Tam böyle defteri elime aldım, hazırlandım, çıkıyorum evden. Dedim hatırladım ödevi. Kadın bir egzersiz kağıdı verdi. Onu yapın diye. Yapmadım.
Şimdi gidiyorum bakalım. Bugün siz bugünkü eğlenceyi izleyin yani. Bugün sabah şimdi İngilizceye, akşam Fransızcaya ve bir de yarınki eğlenceyi izleyin. Evet millet, şimdi eve geçiyorum. Kurstan çıktım. Tabii gün daha bitmedi. Yani enerjimi düşürmemem lazım. Bugün de hiç enerjim yok aksi gibi. Eve gideceğim şimdi, bir yemek hazırlayacağım. Sonra Sezer'in valizini hazırlayacağım. Sonra da akşam derse gideceğim yine. Bir ton iş. Bakalım şimdi.
The date of today and sign your wife and you.
Aha.
Okay?
Şimdi en son videoyu nerede çektim acaba? Unuttum.
101 galiba. Yok.
205 galiba.
5 mi?
Bir tane kız sordum da. B2 diplomalarımızı da. Aa, B2 Allah söyletti. A2 diplomalarımızı aldık şimdi.
202 yazıyor.
Ha?
202 yazıyor.
Burası değil mi? Eski sınıf değil mi?
3 4 değil mi biz? Kaç? Kaç yazıldı?
Bilmiyorum ki.
3 4 202.
201.
Ya da öbür taraf mıydı? Olacak şöyle değil. Nasıl?
Angle. 202 burası ama Angle diyor.
Hı, iki.
Bir tane kız da kurs Fransa diye sordu. Soixante-cinq eşli bir şey dedi.
Comme langue étrangère. D'accord? Si vous ne faites pas ça, vous allez tomber sur des choses qui sont plus réservées à des
Günaydın. Bugün güne böyle başladık. Bugün artık yolcudur Abbas.
Bugün sabahtan bayağı güne erken başladığımız için vlogumu bu saate bıraktım. Bu saat dediğim de saat 8:45. Biz şimdi yola çıktık. Valizlerimizi falan yerleştirdik arabaya. Yanımızda götürdüğümüz evimiz için birkaç parça var. O yüzden valiz aldık. Yoksa 4 günlüğüne gidiyoruz. Biz bugün Türkiye'ye gidiyoruz. Onu da söylemedim dünden beri. Bu hafta bir düğünümüz olacak. Sonrasında da hafta sonu geri döneceğiz. Bugün günlerden çarşamba. Pazar günü de geri döneceğiz. Böyle güzel bir yolculuk umarım bizi bekliyordur.
Umarım.
Bunda da kilo hakkımız 20 idi. 19 geldi.
Evdeki tartı düzgün tartı.
<laughs> Evdeki tartı doğruymuş. Şimdi güvenlikten geçtik. İlk kez bir güvenlikte durdurulmadım ve çantam karıştırılmadı. Çoraplarım, donlarım dağıtılmadı. <laughs> Orada. <laughs> Bugünü tarihe not düşüyorum. 10 Eylül.
11 Eylül olsaydı riskli olur.
Düşünen adam. Ya. Şimdi bekliyoruz burada. Çayımızı, kahvemizi içtik.
Sabiha'da kazıklanmadan burada yerine.
<laughs> Kapı numaramız falan her şey belli. Uçuşumuza da bir saat var. Etraf biraz kalabalıklaştı. Bugün 10 Eylül.
Bu felaketten önce çekilen kayıtlar oluyor ya, onlar gibi sanki.
Allah Allah korusun sen de şimdi. Hava çok güzel. Uçuşumuzun erteleneceğini düşünmüyoruz hiç. Uçuşumuz saat 1'de. Eğer bu videoyu birisi bulursa <laughs>
Arka odadan sesler geliyor şu an.
lanet olası federaller
Mutfak kapısına baksana, tam şey ya.
<laughs> geliyorlar, buradalar.
İyi. İnsan yiyen köpekler.
Lanet olası federaller. Böyle.
Ben öldüm.
Kapılara bir şey sıkışmış da tam mandalın arasına tam şey açılmadı. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
120 kilo adam bekliyor burada.
Hoş geldiniz.
Evet kızlar, adettendir. Gelin elini açıyor mu? Buradan ses gelmedi. Kızlar gelin elini açıyor mu? Gelin hanım elini açmıyor teyze, ne yapacağız?
Herkese merhabalar. Bizim bir günümüz, bir haftamız böyle geçti. Bayağı dolu dolu. Bir tık yorucu ama güzel, çok keyifli geçti. Düğünümüzü yaptık. Şimdi dönüyoruz. Artık dönüş uçağındayım. Bugün de günlerden pazar. Videoyu burada sonlandırırım artık. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki vlogumda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.